Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok az bilinen ama izlerken de çok keyif alacağınız 5 yabancı dizi önerisinde bulunacağım. Sıralamamı yaparken kesinlikle IMDb puanını dikkate alarak bu sıralamamı gerçekleştirmedim. Videomuza başlamadan önce size küçük bir bilgi vermek istiyorum. Bu video kesinlikle spoiler içermemektedir. Lafı çok fazla dolandırmayayım. Hazırsanız ilk yabancı dizi önerimle videomuza başlayalım.
Zombie Apocalypse.
What is it? Ships. I saw them first from the beach. What ships? Danes!
We were kings here once, boy. Our ancestors took this land, and it has been strengthened with our blood and bone. Now you are the new heir of Bebbanburg, and you will die for it if needed.
Yes, father.
What kind of hell is this?
The Last Kingdom. Dizimiz Sakson bir asilzadenin oğlu olan Uhtred'in Vikinglerin istilası sonucunda babasını ve kardeşini kaybetmesiyle başlamaktadır. Vikinglerin istilası sonucu 10 yaşında esir alınan Uhtred bir Viking gibi büyütülüp ve onlar gibi yaşamıştır. Daha sonrasında Vikinglerin ihanetine uğrayan Uhtred kılıcını Sakson kralı Büyük Alfred'e sunmuştur. Büyük Alfred defalarca Uhtred'in sadakatini sorgulamıştır. The Last Kingdom krallık ve savaş üzerine olan bir dizi de olsa o dönemdeki din, aşk, politika gibi birçok unsuru barındırmaktadır. The Last Kingdom, Viking ve Game of Thrones izleyenler için alternatif bir dizi niteliği seçeneğindedir.
My name's Patrick Jane. I'm here to help you.
You're psychic?
Just paying attention. I used to make a good living pretending to be a psychic. Red John, he's killed at least 8 women. Terrible, sadistic crimes. This is my case.
Your case?
Red John's mine. Dear Mr. Jane, I do not like to be slandered in the media, especially by a dirty money-grubbing fraud. If you were a real psychic instead of a dishonest little worm, you wouldn't need to open the door to see what I've done to your lovely wife and child.
The Mentalist. Patrick Jane sirkte çalışan bir görevlidir. Bir gün bir televizyon programında Red John denen seri katille dalga geçmiştir. Ve Red John karısını ve kızını katletmiştir. Medyum olmamasına rağmen üstün bir gözlem yeteneğine sahip olan Patrick Jane, FBI'ye danışmanlık teklifinde bulunur ve bu teklifi kabul edilir. Sadece Red John'u yakalamak için değil, FBI'deki birçok davayı aydınlatmak için en büyük etken Patrick Jane olmuştur. Bu dizi hakkında şunu söyleyebilirim ki Sherlock Holmes sevenler bu dizi tam size göre.
I've instructed my client to remain silent.
He's not going to talk.
Oh, it's okay. That's okay. I don't have much faith in words myself. All right, statistically speaking, average person tells 3 lies per 10 minutes conversation.
Lie to Me. Dr. Lightman, insanların davranışlarından, jest ve mimiklerinden yalan söylediğini ve bu yalanı ne sebeple söylediğini anlayan işinde uzman bir kişidir. FBI ve birçok paralı şirketle çalışarak birçok davayı çözüme kavuşturmuştur. Ancak bu yeteneği özel hayatında çok büyük sıkıntılara yol açmıştır. Lie to Me ile alakalı söyleyebileceğim şunlar: bu diziyi izledikten sonra insanların davranışlarını, jest ve mimiklerini daha yakından inceleyeceğinize emin olabilirsiniz.
Macarena Ferreiro. ¿Entiende usted los delitos que se le imputan? Entiende que se enfrenta a una condena de 7 años de prisión.
Macarena Ferreiro, celda 234.
Mamá, estoy en la cárcel.
Vis a Vis. Macarena Ferreiro adlı bir genç kadının patronuna aşık olması ve patronunun bu aşkını kötüye kullanarak çaldığı paraların suçunu Macarena'nın üzerine atmasıyla başlamaktadır. Hapishane temalı olan bu dizimizde baş karakterimizin başından geçen olayları ve hapishanede hayatta kalma mücadelesini yakından inceliyoruz. La Casa de Papel dizisinden tanıdığımız bazı karakterleri bu dizimizde görmemiz mümkün. Ayrıca Türk televizyonlarında gördüğümüz Avlu dizisi Vis a Vis filminden uyarlanarak yapılmıştır. Bu dizi için size söyleyebileceklerim spoiler vermeden bu kadar.
Get ready, Get even, and get caught up with the first season of Leverage.
Go!
5 professionals.
I got people on the outside. I'm on it.
One team.
Welcome to Leverage Consulting and Associates.
An entire world of greed put on notice.
No, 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 no! What are you doing?
We provide leverage.
Leverage, 21. yüzyılda zenginden alıp fakire veren Robin Hood ruhunu yaşatan kalifiye soygunculardan oluşan bir ekibin maceralarını anlatmaktadır. Leverage ekibi polisin adaleti sağlayamadığı yerlerde tek başına adaleti sağlamaktadır. Aksiyon dizilerinde gördüğümüz entrika, komplo teorileri, ajan hikayeleri gibi birçok unsur bu dizimizin içerisinde mevcuttur. Ayrıca dizimiz çok akıcı bir senaryoya sahiptir. Ben bir günde 7 bölüm, 2 günde ise sezon finali yaptığımı çok net bir şekilde hatırlıyorum. Evet arkadaşlar, benim yabancı dizi önerilerim bu şekildeydi. Sizin de eklemek istediğiniz yabancı dizi önerileriniz varsa aşağıda yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.